Herkese merhaba, ben Nergis. Bu videoda sizlere deri sürecine nasıl başladığımı, nasıl devam ettiğimi anlatmak istedim. Küçük bir kanal tanıtımı olarak düşünebiliriz bunu. iki bin yirmi senesinde pandemi zamanında evde hepimizin böyle boş kaldığı anlarda ekmek yapmalar, seramiğe başlamalar gibi benim elime de küçük bir deri parçası ve birkaç tane araç geçti. Ben bunlarla bir şey yapabilirim diye düşünerek YouTube'dan videolar izlemeye başladım. Bu videolarla beraber elimdeki o parçayla çok küçük, e, bir bozuk para cüzdanı yaptım diyebiliriz. Tabii ki böyle inanılmaz güzel bir şey olmadı ama ben bunu yaparken inanılmaz keyif aldım ve çok tatmin oldum açıkçası. Daha sonra videoları izlemeye devam ettim. Deriyle daha farklı neler yapabilirim ya da bu işi nasıl geliştirebilirim diye. Bu süreçte izlediğim videolara istinaden birkaç tane küçük, e, deri parçası sipariş ettim ve birkaç tane daha çok işime yarayacağını düşündüğüm araçlar satın almaya başladım ama bunları çok küçük bütçelerle yaptım. Parçalar geldikten sonra YouTube'da ücretsiz olarak paternlerini paylaşan hesaplar buldum. Bu hesaplardan aldığım paternlerle çanta ve cüzdanlar yapmaya başladım. İlk başta yakın çevremden istekler başladı. Küçük cüzdanlar, erkek cüzdanları, kadın cüzdanları, çantalar, bilgisayar çantaları gibi. Bunları yaparken sürekli YouTube ve diğer eğitim kanalları üzerinden eğitimlere bakarak bir şekilde modeller çıkarmaya veya var olan modeller üzerinden ilham almaya başladım. Ve bu şekilde kendime evimde küçük bir atölye kurdum. Şimdi gelin beraber evde kurduğum atölyeme bir göz atalım. Karşınızda evde kurmuş olduğum atölyem. Burada gördüğünüz ürünlerin hepsini beş sene içerisinde bir şekilde bir araya getirdim. E, kazandığım paralarla, biriktirdiğim paralarla bu şekilde kendime küçük bir atölye kurdum. Burada, e, astar dikmek için dikiş makinam, iplerim, kenar boyalarım, aksesuarlar, tabii ki yazıcım <laughs> en çok kullandığım şey. Çekmecelerin içinde ekstra kullandığım ürünler. Burası benim çalışma masam. Burada gördüğünüz delme, kesme aletleri, sıcak logo baskı makinem ve deri inceltme makinem. Burada görmüş olduğunuz çekmecelerde de bir sürü ekstra kullandığım ürünler var. Burası benim nacizane küçük atölyem. Peki bu kanalda ne yapacağız? Sizlere bu beş sene içinde öğrendiğim tasarlamak, patern oluşturmak, kenar işçiliği, dikişler, kesimler, bunların hepsini göstermeye çalışacağım. Fakat bu beş sene içinde özellikle dikkatimi çeken birçok eğitim ve YouTube kanalında asla bulamadığım ince detayları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videonun açıklama kısmına Instagram hesabımı da bırakıyorum. Bu süreçte herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram'dan veya videoların altındaki yorumlardan ulaşabilirsiniz.
Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Kanala abone olup beni bu süreçte desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.